Arkadaşlar, Fatma Kılıç İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir <laughs> yöntemle zürafa çekmeden hem zürafasını hem de model yapımını anlatacağım. Bazı müşterilerimiz istemiyor. Sadece zürafa ile beraber modelin yapılmasını istiyor. Böyle de tercih edilebiliyor. O yüzden bu sefer de böyle göstereyim dedim. Modelime geçmeden önce kanalıma abone olup videolarıma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Her zaman <laughs> söylüyorum. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Şimdi normal bir zürafa geçtim ben. Böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben tülbentimi döndürüyorum. Yani düz tarafını çeviriyorum. Model yapmak için. Ya da çevirmeyeyim. Direkt aynı şekilde yapayım. Şimdi bakın. Aynayı kıvırıyorum. Kıvırdım tülbentimi. Buraya birazcık büyük bir zürafa yapıyorum. Çünkü yuva yapacağım buraya. Bakın. Şimdi biraz önce dediğim gibi tülbentimin düz tarafını çeviriyorum. Baş tarafa, yani yuvamın içine batıp baş tarafa geçiyorum. Karşıya geçiş yapıyorum. Bakın. Şimdi buraya 6 tane pırpır yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve sonuncusunu yapıyoruz. 6. Evet, yaptım. Bakın. Şimdi tekrar tersini çeviriyorum. Burada tülbentimi kıvırıyorum yine. Buraya bir zürafa yapacağım. Yani bazıları hep böyle yapıyor. Çok kolayına geliyor. Zürafa çekmek, evet, yani <laughs> biraz insan üşeniyor yani. Direkt modeli yapmak istiyor. Bazıları daha ucuz olsun diye müşterilerimiz zürafa yaptırmıyor. Direkt modeli yaptırıyor. Hem zürafa ile beraber hem de modelle beraber. Bakın böyle devam ediyoruz zürafa çekmeye. Siz arasına ne kadar zürafa yapmak istiyorsanız, yani ara mesafesini kendiniz ayarlarsınız. Ben 24 tane koydum zürafa. Şimdi modelimize geçelim. Alt sırasını gösterdim nasıl yapacağını. Evet arkadaşlar, ben ipimi de taktım. Şimdi bu pırpırımızın içine düğüm attım. İlk pırpırımızın içine. İkinci pırpırımızın içine batıyoruz. Buraya yuva oluşturuyoruz. Battım. Karşıya geçtim yani pırpırımdan. Şimdi yuvamın içine batarak karşıya geçiyorum. Buraya da aynı şekilde 6 tane zürafa yapacağım. Pırpır yapacağım.
Dördüncüsünü de yaptım. 5 ve 6. Evet, 6 tane pırpır yaptım. Şimdi son yaptığım pırpırın içine batıyorum. Bakın. Ve ilk yaptığım pırpırın içine batarak karşıya geçiyorum. Geçtim. Şimdi buraya zürafalar yapacağız. 1 2 3 4 ve 5. Aynı şekilde karşıya tekrar geçiyorum. Zürafa yapıyorum. Tekrar eksilteni 1 olana kadar böyle devam edeceğim. Üçüncüsünü de yaptım. Şimdi sonuncusunu yapıyorum. Tekrar başa dönüyorum.
Üçüncü zürafayı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Şimdi 2 kaldı. Tekrar başa dönüyorum. Ve bir sonuncusu. Bakın. Birazcık uzun bırakayım. Şimdi ben diğer ipimi de takıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben diğer ipimi de takıp geldim. Şimdi yandaki aynı şekilde iki pırpırımızın için batarak yuva oluşturuyoruz buraya. Yuvanın içine batarak karşıya geçiyoruz. Buraya 6 tane aynı yine pırpır yapıyoruz. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Biraz hızlı yapmam gerekiyor arkadaşlar, çünkü videolarım çok uzun sürüyor. Videolarım uzun sürmesini istemiyorum. 5 ve sonuncusunu yapıyorum. Bunu da göstereyim. Sonra kendim tamamlayıp geleceğim inşallah.
Şimdi sondaki zürafanın içine batıyorum ve düğüm atıyorum. Karşıya geçiyorum. Evet, buraya şimdi zürafa yapıyoruz. Bir kalana kadar. Bakın. Tekrar baştaki zürafanın içine batıyorum ve karşıya geçiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar aynı yöntemle başa geçiyoruz. 1, 2 ve 3. 1 ve 2. 2 tane zürafamız kaldı. Şimdi teke düşecek. Ve son kez batıyorum. Bitiriyorum burada.
Ben diğerlerini de yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben bademlerimi yaptım geldim. Şimdi üstünü zürafa geçeceğiz. Orayı göstereyim. Şöyle ipimizi tutuyoruz. Bu ilk pırpırımızın içine batıp buraya bir düğüm atıyoruz. Bakın. Kameramı döndüreyim şöyle biraz. Şimdi şu kenardaki her zürafanın içine zürafa yapıyoruz. Kontur geçiyoruz buraya. Bakın. Şimdi buraya şurayı birazcık daha keseyim. Belli olmasın. Şuraya bir tane küçük bir zürafa yaptım. Aynı şekilde aşağıya iniyorum. Bakın. Böyle. Ben eklemeyi de yani ara geçişini de göstereyim. Sonra kendim devam edeyim. En son geldiğimiz yerde şuraya en son pırpırın içine batıyoruz aşağıya indiğimizde ve buradan beyaz yaptığımız ilk pırpırımızın içine geçiş yapıyoruz ve ekliyoruz birbirine. Boşluk kalmadan. Bakın. Yaptım. Şimdi devam ediyorum aynı zürafalarımı yapmaya. Renkleri de çok güzel oldu. Kırmızı beyaz.
Üstüne bir zürafa daha yapıyorum. Şimdi alt kenarına geçiyorum. Evet arkadaşlar, ben kırmızıya da geçiş yaptım. Direkt böyle devam ediyoruz. Ben ara model yapmıyorum şu anda. Siz bu araya dağ modeli de, küçük bir dağ modeli de yapabilirsiniz. Ya da sinek kanadından oluşan bir dağ modeli yapabilirsiniz. O da olur. Burayı bitireyim. Sonuncu pırpırın içine batıyorum. Bakın. Bitirdim. Bademlerim çok güzel oldu. Diğerini de yapıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, ben bademlerimi bitirdim. Üst zürafasını da çektim. Ortaya böyle 3 tane pırpır yaptım. Pırpırların uçlarına 3 tane küçük zürafa pırpır yaptım. Üstlerine 2 1 şeklinde bademleri bitirdim. Siz dilerseniz farklı renklerde yapabilirsiniz. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğenerek yaparsınız. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Abone olup videolarıma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Fatma ile İğne Oyaları. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.